Herkese merhabalar. Bu dersimizde 5. örneğimizi yapacağız. 5. örneğimiz seçimli hesap makinesi programı. Yani kullanıcıdan biz iki tane sayı alacağız ve bu iki sayıyla bu aşağıdaki 8 tane işlemi gerçekleştireceğiz kullanıcının isteği doğrultusunda. Şimdi gelelim öncelikle kullanıcıya bunun bir çıktısını verelim. Yani kullanıcı ne yapacağını anlasın, yani ne yapması gerektiğini anlasın. Öncelikle kullanıcıdan iki tane sayı alalım hemen. Hemen sayı 1'i ve sayı 2'yi doğrudan şöyle integer olarak da alabiliriz, float olarak da alabiliriz. Biz ama şu an float olarak alalım bunu. Input diyelim. Lütfen birinci sayıyı giriniz diyorum. Ve gelip ikinci sayımızı da burada alacağım. Float input diyorum. Lütfen ikinci sayıyı giriniz dedim. Kullanıcıdan artık biz iki sayıyı aldık. Şimdi kullanıcıya bu iki sayıyla hangi işlemi yapmak istiyorsunuz çıktısını vermek için öncelikle geliyorum arkadaşlar. Burayı bu şekilde kopyalıyorum. Şunu tekrardan yazmama gerek yok. Vakit kaybetmemek için ne yaptım? Kopyaladım ve geliyorum buraya yapıştırıyorum aynı şekilde. Böylelikle bizim formatlanmış şekilde gözükecek konsolda çıktığımız, yani burada konsoldaki çıktığımız 3 tırnak içerisinde yazdığımız için bunları buraya nasıl yazdıysak, nasıl formatladıysak öyle gözükecek. Gelin isterseniz hemen öncelikle buna bir bakalım. Birinci sayı girin diyor. 5 girelim, 6 girelim. Bakın karşımıza bu şekilde bu iki sayıyla hangi işlemi yapmak istiyorsunuz? Bizim şu anda şurada hatta boşlukları bıraktığımız şekilde çıktı. Eğer mesela boşlukları bırakmak istemiyorsak şuradaki boşlukları silebiliriz. Ama ben en azından işlemlerde boşluk gözüksün istiyorum. O yüzden sadece buradaki satırda o boşluğu sildim. Devam edelim. Kullanıcıdan iki sayı aldık. Bu iki sayıyla hangi işlemi yapmak istiyorsunuz dedi. Şimdi burada bizim 8 tane işlem var. Bu 8 tane işlemi ne yapacağız? Tek tek case olarak, yani if içerisinde, if elif içerisinde şartlarımızı belirleyeceğiz. Şimdi öncelikle kullanıcıdan benim 1 ile 8 arasında bir sayı almam lazım. O yüzden kullanıcıya bir input, bir çıktı vermem lazım. Yani ne yapması gerektiğine dair. Kullanıcıdan o input'u integer olarak alacağım. Çünkü 1 ile 8 arasında ben kondisyonlarımı belirleyeceğim için kontrol yapısında. O yüzden integer olarak alıyorum. Kullanıcıya diyorum ki lütfen 1-8 arası bir değer giriniz diyorum. Tabi biz bunu aslında kullanıcının 1 ya da 8 girmediği durumlarda göstersek daha iyi olur. O yüzden ben bunu kesip diyeceğim ki seçiminizi yapınız diyeceğim. Böylelikle artık ne olacak? Kullanıcı iki sayı girdikten sonra kullanıcıya seçiminizi yapınız uyarısı gelecek ve bu 8 işlemden birini seçmek zorunda kalacak kullanıcı. Örneğin 1 numaralı işlemi seçti.
Şimdi devam edelim. Kullanıcı 1 numaralı işlemi seçtiğinde ne olacak arkadaşlar? Seçim eşit eşittir 1 ise kullanıcıdan almış olduğumuz bu iki sayının toplam değerini ekrana yazdıracağız. Şöyle sayı 1 artı sayı 2 diyorum. Şimdi gelelim ikinci işlemimize. Seçim 2, yani kullanıcı 2 numaralı işlemi seçtiğinde çıkarma işlemi yapacak. Geliyorum print sayı 1 eksi sayı 2. Geliyorum bu sefer üçüncü işlemimizi yapıyoruz. Seçim 3 ise, yani kullanıcı 3 numaralı durumu seçtiyse çarpma işlemi olacak. Geliyorum buraya, kullanıcıya girdiği iki sayının çarpımının sonucunu veren satırı yazdık. Dördüncü durumumuz ne? Bölme. Geliyorum elif diyorum, seçim eşit eşit 4 ise, yani kullanıcı dördüncü seçim yaptıysa o yüzden sayı 1 bölü sayı 2 diyorum. Böylelikle iki sayının bölmesi gerçekleşecek. Tabii ki siz bunları isterseniz biliyorsunuz yani kontrolün nasıl yapıldığını. Bunu daha önceden yaptık. Büyük olanı küçük olandan çıkartabilirsiniz ya da büyük olanı küçük olana bölebilirsiniz. Burada birkaç değiştirme işlemi yaparak, yani sayı 1 ile sayı 2'nin eğer sayı 1 sayı 2'den büyükse doğrudan bu işlemi gösterirsiniz. Eğer sayı 2 sayı 1'den büyükse ne yaparsınız? Sayı 1'in değerini sayı 2'nin değeri olarak belirlersiniz. Sayı 2'nin değerini de önceki sayı 1'in değeri olarak belirlersiniz. Böylelikle kullanıcı 5 ve 10 girdiğinde ister 5 10 girsin, ister 15 girsin, her halükarda karşısına 2 çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi tercihiniz. Benim burada amacım zaten sadece kontrol yapılarının mantığını anlamak. Geliyorum. Seçim 5 diyorum. 5. seçimimiz neydi bizim? Şuradan bakalım. Mod almaymış. Şöyle parantezimizi kapatalım. Print diyorum. Ne yapacağım? Sayı 1 mod sayı 2 diyeceğim. Geliyorum. 6. seçimi seçtiğinde kullanıcı integer division, yani tam sayı bölmesi yapıyormuş. O yüzden ne yapacağım? Sayı 1 bölü bölü sayı 2, yani sayı 1'in sayı 2'ye tam bölümünden kalan kısmı, yani bölümünden kalan tam kısmı bana gösterecek. Örneğin 7.6 ise sayı 1'in sayı 2'ye bölümünün sonucu bana 7 değerini gösterecek. Elif diyorum, seçim eşittir 7 ise, yani kullanıcı 7 değerini girdiyse bu sefer üs alacak. Üs alma işlemimiz nasıldı? Sayı 1 üs sayı 2 diyoruz. Şuradaki iki tane çarpı işlemi, iki tane çarpı operatörü üs alma operatörüdür. Sayı 1'in sayı 2. kuvvetinin değerini bize gösterecektir. Şimdi her iki sayının karekökünü al demişiz bir de. Geliyorum buraya. Sayı 1 ne yapacağım? Sayı 1'in de 0.5. Kuvvetini alırsak böylelikle bunun kareköküne ulaşmış oluyoruz. Sayı 2 için de 0.5. Kuvvetini alırsak bunun kareköküne ulaşmış oluyoruz. Tabi bunu ne yapacağız?
Seçimin 8 olduğu durumda gerçekleştirecek. Bunu da indentation'ını gerçekleştirdik ve böylelikle 8 tane işlemimizin sonucunu şu anda kullanıcıya başarılı bir şekilde gösteriyoruz. Son durum olarak da kullanıcı 1 ve 8 dışında bir değer girdiğinde yukarıda kopyalamış olduğum, yani yukarıda kopyalamıştım, daha doğrusu kesmiştim. Bunu yapıştırdım. Yani kullanıcı 1 ile 8 arası, 8 dışında, 1 ile 8 arasındaki bir tam sayı dışında bir değer girdiğinde kullanıcı lütfen 1 ile 8 arasında bir değer giriniz şeklinde uyarı yapacak. Gelelim, run dedim. 5 girdim, 6 girdim. Ne olacak şimdi? Diyor ki bu iki sayıyla hangi işlemi yapmak istiyorsunuz? Diyorum ki toplama yapmak istiyorum. Bakın 11 değeri karşımıza çıktı. Geldim. 5 ve 6 girdim. Bu sefer her iki sayının karekökünü alsın. Bakın ne yaptı? Her iki sayının karekökünü aldı ve bize yazdırdı. Tabii ki siz bu çıktıların şekillerini, yani nasıl gözükeceğini falan siz belirleyebilirsiniz. Mesela burada atıyorum ben direkt doğrudan sonucu gösterdim ama siz burada işte sayı 1'in karekökü budur, sayı 2'nin karekökü budur şeklinde kendiniz bu menüyü, yani bu sonuçları güncelleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi yaratıcılığınıza kalmış. Bence deneyin, güncelleyin, programı değiştirmeye çalışın. Salt benim yaptığım şeylerden biraz daha böyle farklı şeyler yaparak kendiniz olaya hakimiyetinizi arttırın. Diğer 6 tane case denememe gerek yok. Zaten çalışacaktır onlar da. Böylelikle bu örneğimizi de başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.